bir ve yedi Ağustos haftasındayız. Merhabalar değerli Başak ve yükselen burcu Başak olanlar. Mutlu bir hafta diliyorum. Bu hafta çok önemli bir hafta. E, toprak grubunda özellikle Uranüs'ün, Mars'ın kuzey düğümünün kavuştuğu bir haftadayız. Tabii ki bunlar toprak elementinde olduğu için size önemli şanslar, fırsatlar, hayatınızı değiştirecek yenileme fırsatları verebilir. Özellikle bunlar dokuzuncu ev olduğu için seyahat, ani yer değişimleri, kariyer ve statüyle ilgili bazı gelişmeler, taşınma veya eğitimle ilgili konularda da yine ve hukuki süreçlere de katmamız gerekiyor. Her yaş grubu için farklı algılar olacaktır burada tabii. Doğum haritalarına, yaş gruplarına göre değişecektir. Ama önemli destekler alıyorsunuz gerçekten ve bu hafta pazartesi günü, özellikle haftanın ilk günü sizin için çok şanslı, çok bereketli, hayatınızı bir anda böyle sihirli değnek değmiş gibi güzelleştirecek bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hemen e, haftanın ikinci günü zaten önemli bir e, gelişme olacak. Bomba gibi haberler e, hepimizin hayatında yer alırken sizin burada beklediğiniz, uzun süredir yapmak istediğiniz bazı iş anlaşmaları, ticari anlaşmalar e, gibi konularda özellikle hareketli bir gündem olacaktır. Ve tabii ki Jüpiter Güneş'in etkili olduğu bir hafta. Jüpiter para hanenizden geçtiği için finansal konular, oradaki yeniden yapılandırmalar, borç veya ödemeniz gereken konularda kolaylıklar da sağlayacaktır buradaki Jüpiter Güneş. Sosyal çevrenizden aldığınız destek sayesinde bu haftanın en şanslı burçlarından bir tanesi sizsiniz. Özellikle hayatınızda geleceğinizle ilgili konularda çok güzel, çok önemli gelişmeler kaydedebilirsiniz. Şimdi bu hafta günlere göre baktığımızda pazartesi evet ay sizin burcunuzda. Salı ve perşembe arası kazançlarınız, gelirleriniz, oradaki gelir ve gider dengesi diyelim, daha fazla e, bütçe planlamaları gündeminizde olabilir. Perşembe gününden cumartesi gününe kadar olan süreçte kardeşleriniz, e, yakın çevreyle olan ilişkileriniz daha çok gündemde olabilir. Ani gelişen bazı haberler, e, gelişmeler sürpriz olabilir sizler için. E, bir herhangi bir konuda başlangıç yapmak, girişimler, seyahatler, kısa yolculuklar, e, bir e, konuda tanıtım ve reklam vesaire gibi ticari konularda e, harekete geçmek için de değerlendirebileceğiniz günler. Pazar gününden itibaren ise ay artık Yay burcuna geçecek. Haftanın sonunda ailevi konulara yönleniyorsunuz. Eviniz, yaşadığınız yer, kökleriniz, belki anne baba, ebeveynleri ilgilendiren alanlarda da gündeminiz meşgul olacak gibi duruyor değerli Başaklar. Bu hafta Perşembe günü yönetici gezegeniniz Merkür burcunuza geçecek. Merkür'ün burcunuzda olması size ekstra bir artı avantaj olacak.
Çünkü burcunuzda güçlüdür zaten yönetici gezegeniniz olduğu için. Bu süreçten, yani Perşembe günden itibaren hayatınızda çok daha olumlu, daha aklı başında, daha ayağı yere basan kararlar alacaksınız sevgili Başaklar. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta diliyorum. Ve hedeflerimize ulaşmak için konfor alanımızdan uzaklaşmamız gereken bir süreçteyiz. Mutlu haftalar diliyorum.